Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ölümü ve öldükten sonra kemiklerin çürümesini ve cesedin çürümesini hatırlayın. Ahiret hayatını isteyen dünya hayatının süsünü terk eder. Dünyadayken bir garip ve yolcu gibi olun ve kendinizi kabir ehlinden sayın buyurmuşlardır. Hasan-ı Basri Hazretleri bir gün bir cenaze olur ve cenazeyi defnederler. Cenazeyi defnettikten sonra yanına döner, yanında bir zat vardır ve ona şöyle der. Bu kabirde vefat eden kardeşimiz şu an dünyaya gelseydi, zikirlerini, salih amellerini arttırmayı, tövbe ve istiğfarı daha çok fazla yapmayı istemez mi diye yanındaki zata sordu. Yanındaki zat da evet öyle düşünür dedi. Ve Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle buyurdu. O halde bize ne oluyor da o ölü gibi düşünmüyoruz dedi. Bizler de ölüm gelip kapımızı çalmadan, Azrail aleyhisselam gelmeden salih amellerimizi arttıralım. Tevbe ve istiğfarlarımızı arttıralım. Kendimizi hesaba çekelim kardeşlerim.